Merhaba arkadaşlar, yeniden sizleri Ada Masalı kanalımda hoş gördük. Yine sizlere harika bir video ile geldim. Arkadaşlar, öncelikle emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni bir videoların devamı için zil tuşunu açık bırakın lütfen. Evet arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika fotoğraflarla sizlerleyim. Ayça'nın ve Alp'in çocukluk fotoğraflarını öncelikle sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. Gitgide sosyal medyayla beraber e, giyimleriyle beraber fotoğraflarıyla dikkatleri üzerine çeken Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika uyumlu fotoğraflarını sizlere bölüşmek istiyorum. İyi seyirler arkadaşlar.